Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Sizlerle ahiret sınavımızın en önemli sorularını cevaplamaya çalışıyorduk. Bugün de inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ahiret sorularımızın en önemli kısmı imandan, iman esaslarından, ikinci kısmı ibadetten ve üçüncüsü ahlakımızdan gelecek dedik. İnsanoğlu Cenab-ı Allah'ın yarattığı en değerli, en önemli ahlaki varlıktır. Bizi dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştıracak olan husus da ahlakımız, ahlaki meziyetlerimizdir. Bu manada değerli kardeşlerim, tabii ki ahlak sadece soyut bir kavram değil, içinde temel esasları olan, somut hususiyetleri olan bir husus. Bu manada biz sizlerle inşallah İslam ahlakının içini dolduran temel esasları ele almaya çalışacağız, cevaplamaya çalışacağız. İslam ahlakının temeli, özü samimiyete dayanır. Samimi olmak, dürüst olmak. Samimiyetimiz yoksa ahlaklı olamayız. Yine samimiyetimiz yoksa yaptığımız davranışlar da ahlaki bir değer ve anlam taşımaz. O yüzden diyebiliriz ki İslam'ın, İslam ahlakının temeli samimiyete, dürüstlüğe dayanır. Kur'an-ı Kerim'de bu ihlas kelimesiyle ifade edilir. Cenab-ı Allah müminleri muhlisler, yani samimi, dürüst, özü sözü bir olan kimseler olarak tanımlar ve tarif eder. Efendim, İslam ahlakının temeli elbette dine dayanır, İslam dinine. Bu manada dinin özü de aslında samimiyettir, samimiyete dayanır. Zira sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Din samimiyettir buyuruyor bakın. Dinin özü samimiyettir. Soruyor tabi sahabe efendilerimiz, kime karşı samimiyet? Ya Resulallah diyorlar. Peygamberimiz sırasıyla Allah'a karşı samimiyet, kitabına karşı, peygamberine karşı, Müslümanların yöneticilerine ve herkese karşı samimiyettir diyor. Evet, demek ki dinin özünü de samimiyet teşkil ediyor. Bu manada din dediğimizde aklımıza ne geliyor? İman geliyor, değil mi? Önce dinin iman ve iman esasları kısmı var. Gerçekten de imana baktığımızda aslında imanın da özü nedir? Kalben tasdiktir bakın. Evet, biz insan olarak dil ile ikrara bakarız. Niçin? Aciz olduğumuz için, insanların kalbini göremediğimiz için. Ama Allah katında gerçek manada iman nedir? Kalpte olandır. Kalbin samimiyeti ve ihlasıdır. Dolayısıyla bu manada işte imanın özü samimi ve dürüst olmaktır. Tabi İslam deyince iman esaslarından sonra ibadet gelir ve ibadet esasları gelir.
Bu manada baktığımızda ibadetlerin de özünü aslında samimiyet, yani niyetimizdeki samimiyet ve ihlasımız oluşturur. Bu manada mesela namazın pek çok şartları vardır. İçindeki, dışındaki, efendim farzı, vacibi. Efendim bir şekilde mazeretlerle bunlar bertaraf olabilir mesela. Hastasın, oturursun. Değil mi? Kıraat bilmiyorsun, belli şeyleri. Ama efendim olmazsa olmaz yegane husus niyetimiz ve niyetimizdeki samimiyettir, ihlastır. Bu yoksa işte namaz, namaz olmaktan çıkar değerli kardeşlerim. Değil mi? Neye döner? Bir spora dönüşür. Aynı şey diğer ibadetler için de geçerli. Mesela oruç ibadeti. Orucun da pek çok şartları var. Ama orucu da oruç yapan niyettir. O niyetteki samimiyettir. İşte samimiyeti aldığınız zaman, değil mi? İman da kalmaz, ibadet, namaz, oruç da kalmaz. Zira Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah, Allah korusun, değil mi? Pek çok yerde namaz kılın diyor. Ama işte Maun suresinde ne diyor? Feveylül lil musallin. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Kim onlar? Samimi olmayan, içten dürüst olmayan, gösteriş için kılan. Bu münafıklardır, müşriklerdir. Aynı şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutanlar için de söylüyor. Oruç ibadeti için de söylüyor. Ne diyor? Nice insanlar vardır ki tuttuğu oruçtan yanına kar kalan açlık ve çektiği susuzluktur diyor, Allah korusun. Kim bunlar? İşte samimi, dürüst bir şekilde oruç tutmayanlardır. Dolayısıyla özetleyecek olursak değerli kardeşlerim, bizler ahlaki bir varlığız. Bizleri başarılı, mutlu kılacak olan ahlakımızdır. İşte ahlakın özü samimiyete, dürüstlüğe dayanır. Aynı şekilde dinin özü, ibadetlerin özü, her şeyin özü samimiyete dayanır. Samimi olalım, dürüst olalım değerli kardeşlerim. Kime karşı dürüstlük? Önce tabii ki Allah'a karşı dürüstlük. Allah her şeyi görüyor, biliyor. Onu kandıramayız değerli kardeşlerim. Değil mi? Sonra kendimize karşı dürüstlük. Ne demek kendimize karşı dürüstlük? Yani bizim vicdanımız aslında her şeyi biliyor. Söylediğimiz sözlerin, yaptığımız şeylerin, değil mi? Doğru mu, eğri mi? O yüzden vicdanımızın sesini dinleyelim. Efendim, kendimize karşı samimiyeti kaybetmek ne demek? Nefse kulak vermek. Nefis kışkırtıyor ya, bir şey olmaz canım bir kereden, işte ona kulak vermeyelim değerli kardeşlerim. Kendi kendimizi kandırmayalım. Değil mi? Vicdanımızı yoklarsak aslında o bütün düşüncelerimizin, sözlerimizin, eylemlerimizin doğru ve eğri olduğunu bildiriyor. Bu manada kendimize karşı dürüst ve samimi olalım. Aynı şekilde bizi dünyaya getiren annemize, babamıza karşı dürüst olalım değerli kardeşlerim, değil mi? Annemize annelik hakkını, babamıza babalık hakkını verelim. Asla onlara, değil mi, yalan söylemeyelim, onları kandırmaya çalışmayalım. Çünkü onlar bilir, onlar sezer. Kendimizi kandırmış oluruz.
Aynı şekilde eşimize karşı dürüst, samimi olalım. Ki o da bize karşı samimi ve dürüst olsun. Evet, bizler samimi olursak eşimizle birlikte her türlü sorunu, problemin üstesinden geliriz, alt ederiz. Yeter ki açık gönüllü olalım, yalan söylemeyelim, efendim birbirimizi kandırmayalım. Aynı şekilde çocuklarımıza karşı samimi ve dürüst olalım değerli kardeşlerim bakın. Değil mi? En iyi çocuk nasıl yetiştirilir? İşte rol model olarak. En güzel ona anne baba olarak. Bu da samimiyetten geçer. Mış gibi yapmacık davranmayalım. Çocuklarımızı da kandıramayız. Etrafımıza karşı dürüst olalım. Komşularımıza, çevremize, akrabamıza. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar ve herkes bir şekilde değerli kardeşlerim anlar ve sezer. Samimi olmayan, dürüst olmayan tavırları, hareketleri, sözleri, efendim bunlardan kaçınalım ve samimi ve dürüst olalım. Aynı şekilde milletimize karşı samimi olalım. Gerçek bir vatandaş olalım. Değil mi? Gerçek milliyetçilik nedir? İşte kendimizi iyi bir şekilde eğitmek, iyi bir meslek icra etmek. Yani milletimizin yaralarına merhem olmaktır. Ümmetimize karşı samimi olalım. Değil mi? Onları inançlarından, ibadetlerinden dolayı sevelim. İnsanlığa karşı samimi olalım. Herkesi yaradandan ötürü sevelim. Kimseyi kandırmaya çalışmayalım. Değil mi? İçinde yaşadığımız evrene karşı samimi olalım, dürüst olalım. Değil mi? Hayvanlara hakkını verelim, bitkilere hakkını verelim. Doğayı tahrip etmeyelim değerli kardeşlerim. Evet, bizler yeryüzünde, değil mi, mecazi anlamda Allah'ın halifesiyiz. Efendim zor bir sınav veriyoruz ama bu sınavın özünde ne var? Samimiyet ve dürüstlük var. Ahlaklı olmak istiyorsak samimi olalım. Dindar olmak istiyorsak samimi olalım. İmanımız, ibadetimiz için samimi olalım. Samimi, dürüst olursak değerli kardeşlerim her türlü sorunun üstesinden geliriz. Yanlış yapsak da efendim muhataplarımız bizleri bir şekilde affeder ve içine düştüğümüz o sıkıntılardan kurtuluruz. Cenab-ı Allah bizi samimiyetten, dürüstlükten alıkoymasın, uzaklaştırmasın. İşte ahirete gittiğimiz zaman da Cenab-ı Allah bizim kalbimizin filmini ortaya koyacak. İşte orada eğer riya varsa, gösteriş varsa, samimiyetsizlik, her şey açığa çıkacak. Utanacağız, mahcup olacağız. Rabbimizin huzurunda etrafımızdaki herkesten gelin samimiyetten, dürüstlükten ayrılmayalım. Efendim şeytana, nefsimize uymayalım. Böylece inşallah ahiret sınavımızın bu ahlakın temelini oluşturan en önemli samimiyet sınavından da en güzel şekilde çıkalım. Cenab-ı Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum inşallah.